Oyun oynayacağız. Şimdi tamam, gizlilik polis, politikası kabul etmesi. Zaten ne yapacağım ben politikayı falan ya. Nereden ateş ediliyor? Ben bu oyunu hiç oynamadım arkadaşlar. Ama en iyi bu göründüğü için Google Play Store'da. En iyi oyun yani bu havalı göründüğü için. Düşman? Düşman nerede? Ya bu arada arkadaşlar ateş etme burada bir süre içinde duruyor herhalde. Hayır. Aga be, keşke ölmeseydi. Mekanı cennet olsun. Tamam komutanım. Başka ne yapayım? Ya Wi-Fi kapatmıştım reklam iş çıkmasın diye. Tamam hadi Wi-Fi aç artık. yüzde doksan üç içeriği inceliyor. Ha, oyunun içeriği herhalde arkadaşlar. Bakın bu oyunda çok güzel savaşlar yapacağım. Ve siz ve a, a, o aferin sana asker diyen kız var ya, o bizim komutanımız olacak. Siz, ben de yüzbaşı olacağım. Zaten şu anda iki yüz takipçimiz var toplam. Yani bir iki yüz yirmi dokuz takipçimiz falan yok, üç yüz yirmi dokuz takipçimiz falan vardır. O yüzden ben de bir yüzbaşı sayılırım şu anda. Ve o zaman hadi bakalım. Ve bu kız da bizim komutanımız olacak. Arkadaşlar niye yüzbaşıyım? Arkadaşlar şimdi ben kanalımın bağlantılarına gidin. Oradan da kanalıma gideceksiniz zaten. İşte ondan sonra da şey, o kanalımda e, o kanalımda şey var. üç yüz abonem var. Hadi şimdi tankını yükseltelim, devam et. Yükseltmeler kaçıncı dakika olmuş? Hem iki, ikinci dakika olmuş. İkinci dakikanın yarısı. Hadi ya. Niye durdun sen? Arkadaşlar. Arkadaşlar burada mısınız? He, oradasınız biliyorum.
Ekran kararıyor arkadaşlar. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Tankımızı falan yükselttik. Şimdi savaşa geçiyor. Neyse hadi bakalım. Tamamlanıyor. Çöl karakolu. Oo. Ben bu biyomu sevdim he. Aa, Allah, hasar aldık, hasar aldık. Hayır hayır. Burada bir tane Moldova var. Ha, şu Alman'ı ateş edek. Elliot mudur nedir? Gar yani garibim ismini yanlış yapmış. Ha, o Alman ismi. Ha, petrol geldi, tamam. Pol Polonyalı var burada bir tane. Aa, Yunan'la çatışıyor. Yunan'ı vuralım arkadaşlar. Bizim düşmanımız o Yunan. Tamamdır, tankımızın şey. Çift öldürme yaptım. Bak Polonyalı git. Lan bizim Elliot yine doğmuş. Arkadaşlar ölünce doğmak da var, evet. Şu anda inceleyeceğim. Sağlık kiti var arkadaşlar. Sağlık kiti. Tamam, canımız tamamlandı. Hmm, gel bakayım lan, ben seni öldürmemiş miydim? Gel lan buraya. Aa, şimdi canlan hücresi de tam ilk kez oynadığım için böyle. Biz Türk'üz. Bak burada bir tane İrlandalı da var. Fil dişil mi artık bilmiyorum. Bak fi şey görüyorum. Şu İrlandalı'yı ama arkadaşlar nişanda da kamerayı, yani nişan şeyini hareket ettiremiyoruz üste doğru. Bir tane İngiliz var. İngilizleri de vurmuştuk. Yine sağlık gitti ama. Yok, Polonyalı bana bir şey yaparsa diye. Bak her yere yakıp yıkıyor lan. Hakkın yok lan buna. Aha tam can. Zaten tam canımız vardı neyse. Yunan var. Yunan. Bak şu İspan İspanyol bana vuruyor. Tamam, öldürdüm. Eyvah, canım çok düşük. Oo, parçalandım. Ücretsiz yine canlandım. Şu Moldovalı'yı öldü. Allah, ne yaptınız oğlum ya? Aa, sağlık gitti.
Tamam. Arkadaşlar şu savaş bitsin. Ben benim şeye dönmem lazım. Okula gideceğim çünkü, hadi bay bay. Kaçıncı olmuşum bir bakayım. En çok doğma yapan benim. Aha ben olmuşum. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.